Kahramanmaraşlı vatandaşlara 9 günlük bayram tatilinde neler yaptıklarını sorduk.
Şehirdeydim. Sağa sola gittim, gezdim, dolaştım.
Gayet yoğun evin içinde çoluğuyla çocuğuyla. Azıcık da akraba ziyaretiyle geçirdik.
Bayram tatilini nasıl geçirebiliriz? Mezarlıkta geçirdik ilk iki gün zaten.
Çok mutlu geçirdim. Çocuklarım geldi, gurbettelerdi. İyiydik yani. İyi geçti.
Nasıl? Köyde geçirdim. <laughs> Kayınvalidemin yanında.
Bayram tatilini evde geçirdik görevimiz gereği.
Bayramda tatile çıktınız mı?
Yok, hayır, çıkmadım. Çalışıyordum, işler güçler vardı. Onlardan dolayı çıkamadım.
Tatile çıkma imkanı var mı milletin?
Çıkmadık. Çocuklarımı bekledim.
Hayır. Bütçe yok <laughs> o kadar.